Beraber. Sahnedeki ışıkları alalım.
Everybody now, one hand in the air, one hand in the air, and we go from left to right. Watch this.
Hazır.
Left, Right, left, right, left.
Sol. Başkanım, şöyle dönelim.
Left.
Evet arkadaşlar, böyle alalım fotoğrafı.
Left, right, left, Right, left, Left, right.
Salla. Salla. Salla, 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 salla.
Right, left, right, left, right, left, pull.
İndir aşağı. İndir, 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 indir. Bakın.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Daha önce Çanakkale'de, Çonkbayırı'nda, Kemal Yeri'nde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında.
Kartallı Kazım'ın dostları, yine bir milli bayramda beraberiz. Kartallı Kazım Meydanı'ndan Atatürk Meydanı'na doğru hep birlikte yürüdük. Çünkü burada Kuvayi Milli ruhu var. Çünkü burada dostluk var, kardeşlik var, birlik var, beraberlik var. Ben bu meydanda bunu görüyorum. Milli bayramlardaki coşkunuzu görüyorum ve sizinle gurur duyuyorum. Bundan tam 101 yıl önce Kuvayi Milli ruhu canlandı. Yedi düvele karşı, emperyalizme karşı mavi gözlü dev Afyon Kocatepe'de kararını verdi ve büyük taarruzu Dumlupınar'da gerçekleştirdikten sonra düşmanı tamamen ülkeden kovdu ve bu millete, bu ulusa, bu cumhuriyeti armağan ederken en büyük zaferlerden birini aldı ve düşmanı ülkeden kovdu. Biz o milletten geliyoruz, biz o ruhtan geliyoruz. Biz Kuvayi Milli ruhundan geliyoruz. Bugün umutsuzluk olabilir, bugün insanlarda mutsuzluk olabilir, zor şartlar olabilir ama umutsuz durum yoktur, umutsuz insan vardır. Biz umudumuzu yitirmeyeceğiz. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bize bu ulusu, bu zaferi armağan eden tüm aziz şehitlerine, silah arkadaşlarına, emeği geçen herkese, yani sizlerin dedelerine, ninelerine, yani geçmişimize minnetle şükran borçluyuz. Sizleri çok seviyorum. Kartal'da milli bayramlar bir başka. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk ve onun aziz gençleri.
Başkanımızı bırakmıyoruz. Değerli eşini de bırakmıyoruz. Bu ışık oyununu bir yapıyoruz. Bütün basın mensupları hazır mısınız? Evet, hazır mıyız? Cep telefonları bir çıksın. Hanımefendi Sibel Hanım. Başkanımızla beraber 10. yıl marşımızı okuyoruz. Bayraklarımızı sallıyoruz. İşte Kartal. İşte Atatürk'ün çocukları.